Peki biz ezanda, sabah ezanında bir ayrı cümle söylüyoruz.
Esselatu hayrun.
Esselatu hayrun minen nevm. O cümle kimin? Bilal'in.
Bilal.
Bilal geliyor, Efendimiz'i sabaha uyandırıyor, sabah namazına. Efendimiz de o gün biraz geç kalmış. Şöyle biraz hücreye doğru eğiliyor. Esselatu hayrun minen nevm diyor. Allah Resulü çıkıyor dışarıya. Kimdi o sözün sahibi? Diyorlar ki Bilal. Bilal de utanıyor, diyor ki acaba bir kusur mu işledik?
He.
Resulullah'a namaz uykudan hayırlıdır denir mi?
He.
Allah Resulü bilmez mi bunu? Ya diyor ne kadar güzel bir cümle. Biz bu cümleyi sabah namazlarına koyalım Bilal diyor. Ve Bilal'in cümlesi olarak giriyor. Bir şey isteyelim mi bugün kardeşlerimize?
Haydi isteyelim.
Ya bugünkü sabah namazını, imsak ezanını dinlerken şöyle açalım camları. O ezan gelsin, böyle bir evin içerisine girsin. Esselatu hayrun minen nevm deyince o müezzin efendi, oradan Bilal'e bir selam çakalım.
Yapalım.
Bir de şu ana kadar dünyanın neresinde olursa olsun ezandan mahrum olanlar için de bir hidayet duasında bulunalım.
Amin.
Allah'ım diyelim, şu çağrıyı duymayan binlerce insan var ya Rabbi. Şu çağrıyı duymayan, gafil olan binlerce insan var. Şu çağrıyı onlara da duyurt diyerek yakaralım.
Yaparım.
Ve gözyaşları içerisinde yapalım. Bir feryatla yapalım ki belki birimizin bir duası binlerce insanın inşallah hidayetinin vesilesi olur.
İnşallah.